Dizi Aşkı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yepyeni videomuza hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve onun yeni sevgilisi Natali Yarcan'dan yepyeni video görüntüler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.